Merhaba arkadaşlar, merhaba çocuklar.
Merhaba arkadaşlar, merhaba çocuklar. Yaman'ın kanalına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Şimdi bugün işte yolumuzu çıkardık. Yaman'la beraber oyuncak arabalarımızı yarış yaptıracağız.
Ben bunu...
Şimdi kurallarımız var Yaman Bey. Yaman da örümcek adam olmuş. Spider-Man kostümü giymiş. Bir kalk bakalım görelim seni ya. Ayağa bir kalkar mısın? Oo, ağ atıyor. Harikasın. Hadi gel bakalım şimdi. Şimdi bir tane araba ben seçiyorum. Bir tane araba sen seçiyorsun. Sonra yarıştırıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Benim de şöyle korsan arabam var. Bakalım bu yarışı Yaman mı kazanacak yoksa Yaman'ın babası mı kazanacak? Ama bak tekerlekler eşit olsun babacığım. Biraz geri çek. Evet, haksızlık olmasın. Yapıştıralım yan yana. Hazır mısın?
Hazırım.
3, 2, 1, başla. Vay be, Yaman kazandı. Yaman 1, babası 0. Çak. Bravo, güzel araba seçtin. İş makinesi korsan arabasını geçti. Şimdi ben Roy'u seçiyorum.
Ben de Amber seçiyor.
11'i.
Evet.
Tamam, ben de Roy'u seçtim. Bir itfaiye arabası.
Bu da ambulans.
Bu da ambulans Amber.
Nani nani nani.
Evet, hadi gel bakalım yan yana getirelim.
Hocam ben bunu yaptığımda sen sesi koyabilirsin nani nani diye.
Evet, koyacağım. Tamam, yan yana getirelim. Yan yana, yan yana. Yan yana, evet. Bakalım şöyle önden bir. Roy mu kazanacak, Amber mi kazanacak?
Ben kazanacağım.
Ben de Roy'u seçtim.
Çünkü bu çok hızlı.
Tamam, hazır mısın? 3, 2, 1, başla.
Ben kazandım.
Amber kazandı. Yaman 2-0 oldu. Yaman yine çok güzel bir araba seçimi yaptım. Bravo sana. Şimdi o zaman ben de Poli'yi seçiyorum.
Evet.
Evet, Robocar Poli.
Hadi başla.
Bu bir polis arabası.
Başla, ben başlıyorum.
Sen neyi seçtin?
Helikopter heli.
Helikopter Heli. Hadi bakalım kim kazanacak? Robocar Poli onu geçer Yaman, ben sana söyleyeyim.
Hayır.
Yan yana getirdik mi?
Evet.
Hadi bakalım. 3, 2, 1, başla.
0.
Heli yoldan çıktı ve Poli kazandı.
Ya tekrar başla.
Yaman hemen kaybedince tekrar diyorsun ya. Tamam, hadi geç karşıya.
Nasıl?
Hemen arkadaşlar, Yaman kaybedince yarışı hemen tekrar diyor. Hadi o zaman tekrar. Yan yana getir. Heh, evet.
Ben sayacağım.
Say.
3, 2, 1, 0.
Evet, Heli kazandı. Yaman biliyordu zaten Heli'nin kazanacağını. O zaman şu büyük arabalarla devam edelim. Ben polis arabası diyorum. Oo, bakalım polis arabası mı? Yoksa beton mikseri mi?
Ya da değişelim onu.
Niye değişiyoruz ya?
Çünkü ben büyüyünce polis olacağım.
Oo, hadi bakalım, inşallah olursun. Biraz geri çekelim arabaları. Evet, bakalım şöyle önden. Hazır mıyız?
Hı hı.
3, 2, 1, başla. Ve beton mikseri kazanıyor. Yani ben kazandım. Hadi gel şimdi burada. Bir de şunu ben traktör alayım. Sen mi traktör alacaksın? Tamam, olur. Olur olur. Severim. Ben de Şimşek McQueen'li tırı aldım. Bakar mısınız? Şimşek McQueen'li bir tır. Yaman da traktör ve arkasında kafes olan bir dorse aldı.
Babacığım bu traktör.
Evet, traktör. Yaman traktörü seçti. Ben de Şimşek McQueen'li tırı seçtim.
Çocuklar, robotlardan ki tanıyorsanız abone ol tuşuna basın.
Evet.
Yaman oyunda beğeninin karşısında bir tek altında abone ol var. Ki tanıyorsanız tıklayın abone ol tuşuna.
Tamam, öyle yapsınlar.
Abone ol yazıyor.
Evet, abone olalım Yaman'ın kanalına çocuklar. Evet, şimdi yarışımız başlıyor. Şimşek McQueen'li tır mı? Yoksa Yaman'ın seçtiği sarı traktör mü? Acaba yarışı kim kazanacak? 3, 2, 1, başla!
1, 0.
Ve traktör kazandı. Şimşek McQueen'li tır çok ilginç şeyler yaptı. Yaman yine uzak farklı bir şekilde önde gidiyor. Peki neyle devam edeceğiz? Ben Dinoco'yu aldım. Yaman da siyah arabayı aldı. Yan yana getiriyoruz. Bak bak, gene hile peşinde. Bak arabayı çektiriyor. O zaman tamam, ben de çektiriyorum. Çektir. Sen de çektir. Benimki gitmiyor ki çektirmekle. Hadi gel. Yan yana getir. 3, 2, 1, başla. Dinoco kazandı. Siyah araba hala burada duruyor. Bakalım Yaman. Ben kazandım. İlk defa kazandım. Tamam, olur. Evet, Yaman bana kırmızı kapıları açılan bir jip verdi. İşte kapıları bu şekilde açılıyor.
Siyah.
Şoför koltuğunun orada da kapısı var. Evet. İşte şimdi bu arabayla nasıl yarışı kazanıyorum hep beraber izleyeceğiz. Yaman da şöyle kendi sulu boyasıyla polis arabasını boyamış.
<laughs>
Bakalım neler olacak. Hadi gel yan yana getir. Sadece bırakalım ama hile olmasın.
Babacığım ben böyle istiyorum.
Tamam hadi. Tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
3, 2, 1, başla.
Ben kazandım.
Baştan yapalım.
Bak.
Çünkü ben de hızlı gideceğim.
Hadi görelim. Bu araba o polis arabası bence sabaha kadar geçer. Hadi getir. 3, 2, 1, başla.
Ben kazandım.
Hadi gel bakalım şimdi başka hangi arabalarımız kaldı? Ben Chase'i alacağım.
Ben de bunu.
Paw Patrol'lerden Chase. Sen neyi aldın? Bakalım. Vay, kırmızı beyaz renkli bir yarış arabası. Hadi getir yan yana.
Hem de Türkiye. Ama ben böyle istiyorum.
Yan yana getir. Tamam. O zaman herkes şeridinde mi duracak? Hazır mısın? Bir. Dur bir dakika, bu gitmiyor mu Yaman? Gitmiyor bu.
Olsun olsun hadi.
Aa, ne olsun? Ben kazanamam o zaman. O zaman ben araç değiştiriyorum. Ben Şimşek McQueen'i alıyorum. Yarış arabalarının en hızlısı. Hadi göreceğiz şimdi neler olacak. 3, 2, 1, başla.
<laughs> Ben kazandım.
Ya Şimşek McQueen yoldan çıktı ya. Ben şu arabayı alıyorum. Beyaz offroad arazi aracı.
Ben bunları.
Tamam hadi getir. Senin iki arabana karşılık benim bir arabam. Bakalım ne olacak. Hazır mısın?
Hı hı.
3, 2, 1, başla.
<laughs> Yes! Okay!
Yine Yaman kazandı. Diyecek hiçbir şey bulamıyorum artık.
Ben bunları
Ben bir kere kazandım galiba Yaman, öyle mi?
al sana.
Tamam hadi geç karşıya.
Pembe.
Hadi.
Al sana bir tane bu. Al sana bir tane bu.
Tamam hadi. Tamam hadi geç karşıya.
Ya da
Yine ayıkladın. Yine en hızlı arabaları seçtin kendine. Tek tek. Tek tek. Bence tek tek yarıştıralım.
Allah.
Hadi bir tane araba seç. Öyle değil tek tek derken yani bir tane araba seç o elindekilerden. Ben de bu elimdekilerden bir tane seçeyim.
Ben.
Ben pembe bir tane arazi aracı seçtim. Hadi bakalım görelim. Yan yana getirelim. Bunlar küçük ya. Savruluyorlar. Hazır mısın? 3, 2, 1, başla. Ve ben kazandım. Yes. Şimdi sarı pick-up'ımı aldım. Sen de al bakalım sarı pick-up'ı. Al sarı pick-up'ı, gel pick-up'ları yarıştıralım. Yaman örümcek gibi atladı. Hadi gel. Hazır mısın? İşte iki tane sarı pick-up'ımız yan yana. Hazır mısın?
Çünkü bu böyle yaptığınızda böyle ayrılıyor yolda.
Evet. Hadi bakalım yan yana getirdik. 3, 2, 1, başla.
Hadi bakalım videomuzu kapatalım. Biz oynamaya devam edelim seninle beraber.
Ama başka bir başlayalım.
Evet, başka videolar çekme.
Devam edelim.
Başka videolar çekme.
Evet.
Bak çok tehlikeli hareketler yapıyor arkadaşlar bu Yaman ya. Evet, çok tehlikeli hareketler yapıyor. Allah korusun bir düşse canı acıyacak, ondan sonra da ağlıyor. Vır vır vır.
Baba bak.
Efendim oğlum. Oo, örümcek. Harikasın örümcek adam. Harikasın. Hadi bakalım arkadaşlarına hoşça kal de.
Hoşça kalın.
Hepinizi çok seviyoruz çocuklar.
Hepinizi çok seviyoruz çocuklar. Robot trenlerden ki tanıyorsanız şurada abone ol tuşu var. Ona tıklayın. Abone olunuyor zaten.
Hoşça kal.
Hoşça kalın ama şurada abone ol yazıyor.
<laughs> Tamam hadi bakalım.
Ona tıklayın.
Yaman'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.